Ne bu? Rozy komik anlar. Ne zamanın bu? Var bunun on dokuz Ağustos. Gün gelmiş lan bu video. Aynı yapmamışlar. Bunu onu da yapacağım abi, bekle. Manzara ke, yol ke, deniz ke, otel ke. Buna koyayım. Dur ke. Ne yapıyorum ben ya? Çıldıracağım yemin ediyorum. Dur.
Kim vurdu oğlum o çocuğu?
Murat Allah'ım bak sen öldürdün bak. Helal helal. Aa Pardon Murat.
Nasıl lan? Mikrofonu Murat, senin mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana var ya çocuk. Murat s**t git lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Aile yayını arkadaşlar, aile yayını.
İyi sonu krom geçmişini göster, sıkıntı.
Hayır hayır.
Havada vurdum o adam biliyor musun? İndiğini böyle nasıl? Aa.
Tamam abi, ikimiz de yorgunuz, yarın konuşalım.
Götlere katlanmak sandalyenin işi. Benim değil.
Gözleri Toronto İmparator. Babası ve Müslüm.
Hepsini dans ettireceğim.
Enes'e basma fikri de var bu arada.
ya? Değiştir şunu.
Dur dur dur. Oğlum oğlum bu sahne çok iyi değil mi ya? Ha?
Abi korktum bakayım. Annemle konuşuyordum. Telefon düşüyor bana yere.
Ya ya.
Adam
Bu ne abi?
Diğerini Ay.
aldı. Ay.
Sen ne diyorsun? TikTok'a gel.
Oyuncuyum diyen adamdan daha iyi oyuncu. Sadece agresif oynuyor çok. Öyle bir sıkıntı var.
Ay ya kaç canım var be bro?
Gereksiz mesela. Ama gaza geliyorsun abi.
Kaç canım var bro?
Sana ben soruyorum.
Öyle.
Michael Jackson dansı yapayım mı girişte? Bence ortamı biraz ısıtabilir ha.
Kozmik abi kaç yaşına geldi, hareketlere bak. Cem abi ne yapıyorsun?
Nasıl?
Oğlum nasıl? Oha!
Dost şu anda arkalanır not stonks.
Tamam bir oyna lan. Hayırdır evlat?
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Çark sandık açıyorum abi.
Evlat. Kutu her şeydir ha. Ben sana kutunun nasıl açacağını göstereyim mi?
Göster abi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Alihan burada çoğu kişinin anlamadığı bir ince var bu arada. Alihan galiba editöre saplake yapıyor. Yani <laughs> bak Alev'i verdiği yere bakın bu arada. Alev'i nereye kadar veriyor?
Burada fırın falan var.
Şurada gözüküyor mu? Kola kadar alev atıyor. Yani şuraya sadece koymuyor. Aslında yani çok basit bir şey, şuraya kadar da atabilirim demeye çalışıyor. Ekstra ince bir mesaj var bu. Yoksa bizim Cihan'la... Ha bu arada Cihan'la olayımıza bayağı bir laf etti ve Cihan Antalya'da yanıma kadar geldi oğlum kaşa. Cihan Amigo Gazi.
Aynen.
Yani ben her zaman söylüyorum bizim Cihan'la aramız iyi. Sadece ara ara ne de söyledim. Söyledim, herkes biliyor.
Sen
Böyle olmaz ki.
Burada fırın falan var arkadaşlar.
Ferit abi görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Yalnız burada Çözemediğim bir şey var ya. Ben bunu sormak istiyorum.
Ferit abi Görüşeceğiz.
Şimdi bu fırın gömme ya. Bunun düğmelerini de gömme yapmışlar. Nasıl çevireceğiz biz bunu?
Basıyorsun çıkmıyor mu?
Hmm, yani basma.
Ama bilmemesi normal.
Koydum bu fırını.
Normal değil gerçi. Ben biliyorsam.
Gömmeli.
Silah bak, silah bak, silah bak.
Ama gömmeli çok meşhur değildi eskiden.
Orada...
Gömmeli yeni meşhur oldu o yüzden. Gömmeli yok çok.
Ağzına sıçayım Senin.
yani.
İnşallah oyunun çöker. İnşallah ban yersin. Ağzına tükürdüm. Eksi elli yedim. Tam silah kavuşacaktım ya. Bir adam kalmıştı, tutup alacaktım elime silahı. Sonra sokacaktım sana o silahı. Yemin ederim.
Bir daha sizler için like atanlar için bastım. Bir şey çalamadım. Falan için filan için ses aldım.
Kanka! Sen oradaki like attın mı?
için, Kardeşim için, atam için, babam için.
<laughs>
Bu bilmem
Eskiden yavaş yavaş söylüyordu. Şimdi artık hızlandırmış.
Bu ayki kirayı P U B G Mobile'le yatırmak ister misiniz?
Bak mesela Şu yavşak da benim abonem bu arada.
evet, onay.
Sen üç yüz altmış beş gün yedin mi hiç? Ha? Abonem abone fark etmiyor kardeşim. Saplıyorum ha direkt.
Diyorum. Sokakta yatmak ister misiniz? Evet.
Oğlum
ne yapalım? Her şey P U B G Mobile için. Evet. Onaylıyorum.
Onun da
Emin misiniz? Evet.
Sözleşmeyi kabul
ediyor. Ben var
evet. Yeğiz sonunda buz diyarı yok.
Merhabalar Barış Bey, güneşleniyorsunuz galiba bu saatte. Gözlük neden peki? Gece gece.
Seni hiç alakadar etmez. Böyle çok eğlenmiştim. Ya birisi gibi gelişe bak. Böyle bir geliş yok bu arada.
İyi geceler. Gözlük neden? Güneşleniyorsunuz sana.
Araba sor.
Vay be P U B G Mobile, seninle üç yıldan beri oyun oynuyoruz.
Neyse.
Bu muydu lan? Ne?
Kızlarla yazışmayın.
Bu muydu oğlum?
Ben altmış günlük mü partnerim?
Bu sahne çok iyi bu arada.
Süresi doldu ha. Bunlar şeyi ünvanları.
Ben benim hesabım bir haftada girmiyorum bak.
Eee, Duruyor.
Bakmam lazım. Allah benim benim profile bir bak bakabilen baksın. Emektar mı duruyor bende? Superstar iki çıkarttı.
Düzelttim abi senin hesabı. Girip düzelttim.
Ben şerefsizin önde gideneyim.
Sen yapma.
Harbi, gir bak abi.
sekiz mermiyle öldürmem lazım.
Gir bak abi.
Nereden, nereden değiştiriyor tam?
Abi e, profilden, avatardan.
Avatardan değişmiyor. Üst soldaki üç
Yaptım abi işte, bir şekilde yaptım. Gir bak abi.
Ne yazıyor?
Neyi yaptın lan?
Hadi gir, gir bak. Açsana telefondan.
Giremiyorum ki ben. Bendeki P U B G'de yok o.
Profiline girsin.
Sen ne yaptın benim profilime?
Ne yapmış?
Çok güzel yaptım abi. Harbi.
Senin belanı
Yo vallahi güzel abi. Harbi
Sen nereden girdin lan?
Nereden girdin sen?
Aa, çıktı. <laughs> Antalya'dayken çıktı.
Ne yaptı o benim profile?
Hesabın harbi içinden geçmişler kardeşim, haberim
Yo abi ben düzelttim abi ya. Vallahi düzelttim. Çok güzel yaptım. Bak girecek abi, göreceksin şimdi bak.
Yayın ke.
Abicim kemirmekle ne alakası var şimdi benim profilimin?
Yo, yo mükemmel yaptım abi, sen merak şey yap, ama sen abi en son girmedin mi zaten benden sonra?
Yo.
Girmedin mi abi?
Aa.
Bakalım nasılmış abi, bakalım şimdi.
İnşallah duruyordur. Şunu da alayım da şu espriyle ama.
Bir dakika chat, şuna bakmamız lazım.
Bak bak gör abi, bak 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 firavun yaptım abi, bak nasıl yapmışım abi.
Silahlar niye altta A K desensiz, Kar doksan sekiz desensiz, Groza desensiz.
abi ama
Ünvan gözükmüyor mal.
Yaptım abi onu, Superstar iki yaptım.
Hani yok? Gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor abi, yaptığımdan eminim.
Bir de Gelmiş ünvanları.
Gözükmüyor. Bir de arkaya şu arabayı koymuşsunuz. Aa bu Tesla'nın
Onu ben dokunmadım abi oralara.
Tamam ya, sıkıntı değil, hallederiz.
Ama bir düzeltmiş. Abi ünvan da vardı abi.
Pazartesinden sonra mı acaba oldu?
Abi ünvan abi her hafta yeniliyor ya, takman gerekiyor, ondan olabilir.
Göz takip cihazı sıkıntı. Yarın.
Pompacı.
Arkadaşlar bu arada size bir taktik de göstermiş oldum. Eğer böyle bir rakibinizle dip dibe karşılaşırsanız hemen etrafında dönün. Onunla tango yapın arkadaşlar.
Evet,
Dans edin. Gördüğünüz gibi adam bir türlü vuramadı.
Videosu galiba. Ben gördüğüm çünkü ana sayfamda.
Gel bakayım kafana bir pompalı vurayım.
altmış dokuz T L versus sekiz yüz üç milyarlık mouse. Bir video çekiyor. Aynen. Ferit abi donate'ler için teşekkür ederim. Ferit abi Kılıç için de teşekkür ederim.
Ahmet.
İki tane kılıç yollamış.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok, çok sağ olasın. Arda Ayraklı da katıldı. Veydon, Emre, Elsa, Uğurcan, Ömer teşekkürler. Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. Basacağız basacağız.
Kime basacağız?
Ana. Ana sor. Kim beni arıyor ya?
Oğlum ya ayıp ama.
Bu lavuk kim?
O adam silah buldu, o adam çok garip bir silah buldu hem de. Oha!
Çok bir saniye ya.
M dört.
Oha kanka, M dört U M P E, ben ben piç miyim ben?
Sen hocam,
Hocam hocam,
Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam. Hocam kalktı hocam.
Kalktı hocam kalktı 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 kalktı.
Ne
Ne kalktı be?
Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Ben koydum hiç kız yok mu sizde?
Lan ben niye gidiyorum?
Bir istediğim Sulandı, sulandı, sulandı.
Sen gidiyorsun. Hadi. Hadi canım. Hadi. Bak alırım ayağımın altını. Bak ense tıraşını alırım. Hadi, hadi yürü. Ya yürü. Çık, çıkar mısın? Çıkar mısın şuradan? Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum abi sadece. Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum ya. Tamam abi. Nefes alamıyorum. Ya çıkar mısın?
Adam da hayvana benziyor abi. <laughs> Çok iyi sahne.
Artistlik yapma, alırım ayağımın altını.
Çok iyi sahne. Vallahi bir daha izleyeceğim. Çok iyi yapmış.
Çıkar mısın? Çıkar. Ya çık, çıkar mısın?
Vallahi çok iyi yapmış.
Çıkar mısın şuradan?
Oğlum oyunculuk var lan Kozmik'te
Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum abi sadece. Çıkar mısın? Çıkar mısın diye soruyorum ya. Tamam abi. Nefes alamıyorum.
Ama.
Ya çıkar mısın?
Kameraman direkt kavga etmişim falan.
Çok iyi oyunculuk bu arada.
Artistlik yapma, alırım ayağımın altına.
Bir de büyüyle Yap bakayım.
Vardır abi bu arada.
Tamam.
Nasıl?
Ta, ta, ko, ta, ta, ko, sokako, çekako, velako, velako, tako. Oha verdi, vallahi verdi. Ananı avradını büyü yaparak Ko, sokako, çekako, velako, velako, tako.
verdi lan? Trabzon'un şansı.
Aha. Oha verdi, vallahi verdi. Ananı avradını büyü yaparak getirdim ya lan.
لو لعبت واتبدلت الاحوال.
Bir ben var lan.
Çok iyi.
Bu parayı da alsana.
Ben de ne alakası?
Niye böyle şeyler? Lan oha oha oğlum sen. Biz çok yorgunuz. Oy ananı avradını. Vay be, vallahi yorgun kurt.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor.
Çok güzel yapmış lan müziği.
Güzel güzel.